Y K S'de coğrafyayı fullemeye ne dersiniz? Tüm coğrafya konularını hafıza teknikli animasyonlarla eğlenerek öğrenin. Sınavda kolayca hatırlayın. Coğrafyayı fulleyin. Nasıl mı? Hemen bir örnek verelim. Örneğin iki bin yirmi iki T Y T'de sorulan şu soruyu inceleyelim ve animonikle çalışanların bu soruyu nasıl kolayca çözdüğünü görelim. Bu soruda bizden tundra ikliminin hakim olduğu bölgeleri bulmamız isteniyor. Bu tarz iklim sorularında öğrencilerin en çok sorduğu soru birçok iklim tipi var, her birinin yerini nasıl akılda tutacağız sorusu oluyor. Endişelenmeyin, animonikle çalışanlar için bu sorular çok kolay. Hadi animoniğimize geçelim ve tundra iklim tipinin hangi bölgelerde görüldüğünü öğrenelim. Haritada gördüğümüz renkli alanlar tundra ikliminin görüldüğü yerler. Tundra kelimesini hatırlamak için görselleştirerek kunduraya benzetiyoruz. Tundra, kundura. Kundura ses benzerliği sayesinde bize tundra kelimesini hatırlatacak. Bu renkli alanların üzerinde tundra ikliminin görüldüğü yerleri hatırlamamız için kunduralar var. Tundra iklimi Kanada'nın kuzeyinde, Grönland adasının kıyı kesimlerinde, İskandinavya Yarımadası'nın kuzeyinde ve Sibirya'nın kuzeyinde görülür. İlk olarak Kanada'ya bakalım. Gördüğünüz gibi Kanada haritanın sol üst köşesinde bulunuyor. Kanada'yı anımsamak için Kanat A'ya benzetiyoruz. Kanada, Kanat A. Tundra iklimi Kanada'nın kuzeyinde görülmektedir. Bildiğiniz gibi pusulada yukarısı kuzey, aşağısı ise güneydir. Kundura, Kanat A'nın yukarısında durduğuna göre tundra ikliminin Kanada'nın kuzeyinde görüldüğünü anlıyoruz. Tundra iklimi Grönland'in kıyı kesimlerinde de görülmektedir. Gördüğünüz gibi Grönland, Kanada'nın sağında kalan bağımsız bir adadır. Üzerinde ise bir gri bant var. Bu bant bize Grönland'i anımsatacak. Grönland, gri bant. Kundura, gri bandın aşağısında yani güneyinde adanın kıyı kesimlerinde duruyor. O halde tundra iklimi Grönland'in güneyinde, kıyı kesimlerinde görülür diyebiliriz. Grönland'in sağında ise İskandinavya bulunuyor. İskandinavya'nın üç tarafı denizlerle çevrili. Bu kara parçalarına yarımada denildiğini biliyoruz değil mi? Bakın burada ise bir çıkıntı var. Bu çıkıntı sizce de ejderhaya benzemiyor mu? O halde İskandinavya Yarımadası'nın şeklini hatırlamak için ejderhayı hatırlamamız yeterli olacaktır. Şeklini öğrendik. Şimdi de İskandinavya'yı bize hatırlatacak bir benzetme bulalım. Bildiğiniz gibi Vikingler İskandinavya'da yaşamışlardır. Burada ejderhayla savaşan Vikingli bize İskandinavya'yı anımsatacaktır. Kundura, ejderhanın yukarısında yani kuzeyinde duruyor değil mi? Öyleyse tundra iklimi İskandinavya Yarımadası'nın kuzeyinde görülmektedir diyebiliriz.
Ekranın en sağında ise bir Sibirya kurdu var. Sibirya kurdundan Sibirya'yı anımsayacağız. Kundura Sibirya kurdunun yukarısında yani kuzeyinde duruyor. Buna göre tundra iklimi Sibirya'nın kuzeyinde görülmektedir diyebiliriz. Animasyonumuzda tundurayı kunduraya benzetmiştik. Şimdi hatırlayalım. Nerelerde kundura vardı? Kanada, Grönland, İskandinavya, Sibirya. Haritadaki numaralandırılmış alanlara baktığımızda yalnızca birinci ve üçüncü bölgede tundra iklimi görülmektedir. O halde doğru cevabımız bir ve üçtür diyoruz ve B şıkkını işaretliyoruz. Animonikle coğrafya sorularını çözmek işte bu kadar kolay. Videonun devamını izleyip tundra iklimi konusunu ve diğer tüm coğrafya konularını eğlenerek öğrenmek istersen animonik nokta com'a tıkla. Ücretsiz derslerimizi izle, coğrafyayı fullemeye başla.